Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hoş geldin abicim. İnşallah. İnşallah. Evet, başkanım nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet, hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın, biraz geciktim. Çorlu Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Sarıkurt'u ziyaret etmek istedik bu süreç içerisinde. Hem böyle e, yaşadığımız kenti e, istişaresini yapalım, konuşalım. Biraz bundan da bahsetmek istiyoruz. Konularımız içerisinde bu da var. Ben bir şeyler sormak istiyorum açıkçası. Sonuç itibariyle Büyükşehir'e adayız. O burada Çorlu'da kazanır, biz de Büyükşehir'i kazanırsak birlikte mesai arkadaşı olacağız. Beraber çalışacağız. E, gerçi benim Ahmet Bey'le mesai arkadaşlığım biraz eskiye dayanıyor açıkça söylemek gerekirse. Buradan e, bir önceki belediye başkanımızı da e, analım.
Beraber çal Ünal Başkan.
Ünal Baysal, Baysan Beyefendi bizi e, buraya yatırım yaptıktan sonra, Çorlu'ya yatırım yaptıktan sonra e, açık ve net söyleyeyim, daha evvel başka bir belediye başkanı bizi davet edip bir esnaf, tacir, tüccar fikri nedir, ilçeyle ilgili bir şey katalım, yapalım dememişti. Kendisini buradan güzel anıyorum.
Evet. Evet.
İyi, iyi şeylerle, duygularla anmak istiyorum. O süre zarfında biz Ahmet Bey'le oturup beraber çalıştık. Çorlu'da ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Ee, bilhassa ekonomiyle alakalı değer katacak e, bir projeleri vardı. O projeyi geliştirebilir miyiz diye e, böyle akıl teri, alın teri harcadık bir miktar.
Evet. WhatsApp'tan da yazışmıştık.
E, tabii. Ben e, şunu görüyorum. Yani sonuçta demokrasi gereği seçimler oluyor. Hepimiz e, seçim öncesi e, vaatlerimizi, beyannamelerimizi hazırlıyoruz. Belediyeler de böyle. Vatandaşa gideceğiz, temas edeceğiz, konuşacağız, dokunacağız. E, kendi e, vizyonumuzu ortaya koyarken şehrin vizyonunu da ortaya çıkarmış olacağız. Vatandaşı eğer ikna edebilirsek, vatandaşımız bizi anlayabilirse, e, bizimle o iletişimi kurarsa sonuçta e, bir seçim bu. Biz seçimleri demokrasi bayramı olarak görüyoruz. Bayramın sonunda inşallah biz de e, bir beklenti içerisindeyiz. Bir makama e, gelmek ve bu makama değer üretmek istiyoruz. Koltuğa bir değer vermek istiyoruz. Böyle bir niyetimiz var. Bu niyetle de yaklaşık elli günü geçti. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak on bir ilçenin hemen hemen hepsinde çeşitli kereler e, saha çalışmaları yaptım. Saha çalışmalarını da önemsiyoruz. Hem vatandaşın bizi tanıması e, hem de beyannamelerin hazırlanmasında onlardan gelecek olan e, bütün o e, sorunları veya çözüm önerilerini de not almak istiyoruz. Bu da bizim e, geleceğimizi şekillendiriyor veya işte projelerimizi ya da hizmet adımlarımızın nasıl olacağını şekillendiriyor. E, bu vesileyle bugün Çorlu'dayız. Çorlu'da belediye başkanımız Ahmet Bey ile başladık sohbete.
Ö- Örnek ve örnek deneme.
Biz müsaade ederse belediye personeliyle de tanışmak istiyoruz.
Örnek deneme yani.
Onların da ellerini sıkmak istiyoruz.
Örnek deneme yani.
E, daha sonra yine programımız devam edecek. Bugün herhalde akşam geç saatlere kadar Çorlu'da e, vatandaşlarla hemhal olacağız.
Vidalı için Vidalı için Ödül Kuram, Ödül Kuram göstermiş.
Hayırlı olmasını diliyoruz şimdiden. E, kendisi de hem belediye başkanı ama hem de aday.
Şişe cam
E, bu vesileyle hem de tebrik etmek istiyoruz.
Elini
E, İnşallah kendisi için de, yaşadığı şehir için, belediye için de hayırlı sonuçlar olur. Şehrimiz kazansın, insanımız kazansın diyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ben Mestan Başkanıma da ziyaret için teşekkür ediyorum. Ee, kendisinin de ifade ettiği gibi daha önce beraberce çalışabilme fırsatımız olmuştu. Ee, Trakya'da siyaset güzel. Birbirimize sohbet ediyoruz. Şehirlerimizi konuşuyoruz, problemlerimizi konuşuyoruz, çözümleri konuşuyoruz. Seçim sonuçlarıyla ilgili beklentilerimiz birbirinden farklı olmakla beraber e, benim sloganım hep biz olunca. Yarın seçimler bitecek ve biz gene şehrimiz için, memleket için bir araya gelip beraberce konularımızı konuşmaya devam edeceğimize inanıyorum. E, zaten hep tanıdığımız e, şehirde beraber zaman geçirdiğimiz arkadaşlarımız da yanımızda. Ben memleket için, şehir için hayırlısı neyse o olsun diyorum.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Şimdi zaten birçoğumuz bunları takip ediyoruz ama bu kadar organize ve örgütlü bir şekilde taleplerin alt alta dizildiği, ileriye yönelik vizyonun çizildiği.
Onlarla ilgili çok e, konu ürettiler. Not aldık. Güzel şeyler tabii.
Evet, evet,
Böyle eksikleri ortaya çıkarmak adına.
evet.
Ama bir karar aldılar. Bundan sonra kesinlikle uslu durmayacaklar. Her hafta toplantı istiyorlar. Belediye başkanlarına şöyle yükleneceğiz, böyle yapacağız.